Warren Buffett ilk hisse senedi alımına, yani ilk yatırım hayatına 11 yaşında başlıyor. Kendisi 1930 doğumlu. 1941 yılında doların ons fiyatı yaklaşık olarak 35,50 dolar. Warren Buffett ilk yatırıma 114 dolarla başlıyor. Bu da yaklaşık 3,22 ons altın eder. Buffett yatırıma 11 yaşında 114 dolarla başladı. Ve 57 yıl boyunca, yani 1998 yılına gelene kadar hisse yatırımı yapmaya devam etti. 1998 yılında adamın net serveti 30 milyar dolardı. Bu Warren Buffett'ın sadece hisse yatırımıyla 57 senede %26 milyonluk bir büyümeye denk geliyor. Altını düşünün. 114 dolarla gitse altın alsaydı ons fiyatından yaklaşık 3,5 onstan bile daha az altın olacaktı. 57 yılda altın ne kadar büyüyecekti? Belki de hiç. Yani kabaca bu hesapları yaptığınızda şunu anlayacaksınız ki altın ne kadar uğraşırsa uğraşsın asla doğru bir portföy ve doğru bir hisse yatırımdaki büyümenin yanından bile geçemez. Yani diyeceğim o ki Buffett 98'e kadar, yani teknolojiyi göz ardı edene kadar yaptığı başarılı hisse yatırımlarıyla zaten solladı geçti bütün piyasayı.